Merhaba sevgili arkadaşlar. Burası Aydın Didim Akbük. Burada daha önce size bir villa sunmuştum. 2 milyon 950 bin TL. O satıldı. Efendime söyleyeyim, buranın üstünde 3 milyon 200'e o da satıldı. Şu anda 2 milyon 850 bin lira bir tane kaldı. Drone'la da çektik. Biraz daha o 2 milyon 850 bin liralık evi de size sunacağım. Sözlü olarak yapabildiğim kadar size arz etmeye çalışacağım. Burası Aydın Didim Akbük yamaçta bir yerde. Her evin kendine ait özel havuzu var, müstakildir. Yeni sıfır deprem yönetmenliği şu bu bunlar klasikleşti zaten artık bu standartlarda evler, yani kazmayı vursan deprem yönetmenliğine uygun olması lazım. Mimarlar, mühendisler, belediyeler, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın nezaretinde yapılıyor bu tarz evler. Bilginiz olsun. Bizim de çocuklar bu konuda mimar, mühendis, yetenekli çocuklar, oradan da daha çok olaya hakim olan biriyim. Değerli arkadaşlar, şimdi ne satılıyor, ne oluyor, nasıl gidiyor, İşte böyle size sunuyorum. Yani bu rakamlar geçen yıl ucuzdu, işte 3 ay önce ucuzdu. Bu hep yukarıya doğru gidiyor bu rakamlar. Allah hayırlı etsin. Yani niyet varsa, size yarıyorsa alırsınız, yaramıyorsa pahalıdır demek. Ama bir insana yarıyorsa insan alır, yaramıyorsa o detaylara, labirentlere girmeye gerek yok. Biz sadece size sunuyoruz. Belki bu iş olmasa başka bir iş yaparız. Yani birazdan da sözlü olarak size evlerin içinde arz edeceğim, göstereceğim. Ev eşyasızdır. Daha önce satılan ev eşyalıydı. Efendime söyleyeyim, o 2 milyon 300, 3 milyon 200, böyle milyon milyoncuklar, işte böyle bu evler hep satıldı arkadaşlar. Biz yeni bir drone aldık. Furkan sağ olsun. Furkan da olmasa bu işi nasıl becereceğim bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, biz de böyle havaya uçakmış, drone'muş, perperokmuş ne işte kaldırıyoruz. Size sunuyoruz. Tatlı şirin evlerimiz bunlar. Her şeyin en güzeli sizin olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi evimize böyle bir göz atalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, evlerimiz burada. Bir tane kaldı 2 milyon 850 bin lira. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu evimiz 2 milyon 850 bin TL. 2 milyon 850 bin TL. Bu manzarada bir ev. Ve dön Ejder, şu evi göster. Şu havuzlu evi. Bakın arkadaşlar, o 2.950 idi. O ev satıldı. O 2.950 idi. O ev satıldı. Bakın bu satıldı. Burada bir tane kaldı. 2 milyon 850 bin lira. O yukarıda Rahman abinin evini de göster o tarafta. Bak yukarıda bir tane 3 milyon 250 bin lira vardı. 3 milyon 200 pardon. O da satıldı. Sevgili arkadaşlar, bunu defalarca sundum. O 3 milyon 200 ben sattım. Bunu da arkadaşlar kendileri satmış. Sevgili arkadaşlar. Evet, bu da satıldı ve şu anda 2.850'ye bu var. O eşyalı olarak satıldı. Durum bu. Hani kim alır bu evleri? Demek ki arada böyle parası çok olan, zorlanmadan kendini seven, ekonomisi de el veren insanlar alabiliyor. Ve terastayız. Geç babam, oradan bir terası göster. İki odamız var burada. İki oda da böyle büyük büyük pencereleri var. Pencere derken sürgülü kapıları var. Denize tam nazır. İki odada denize nazır. Bir de denizi göster babam.
Evet. Akbük'ümüz karşıda. Akbük'ümüz karşıda. Bu ev 2 milyon 850 bin TL. Oda 1. Oda 1. Bu birinci odamız. Drone görüntülerini de size sunacağız. Drone görüntülerini. Drone bir tane aldık. 3 drone bozduk. Gel babacığım buradan çıkalım. Kapı çarpılmasın. Evet. Sevgili arkadaşlar. Bu ne lan? Acele yaptım öyle olur. Ve geldik ikinci odamız, ebeveyn banyolu odamız. Evet. Oraya geç. Bu da evin ikinci odası. İki odada debi derya. Deryayı debi, deniz manzaralı. Debi derya, deniz manzaralıdır sevgili arkadaşlar. Bu villa içindeki banyoyu da göster. Bu da banyosu. Teras. İki oda bir banyo gösterdik size. 2 milyon 850 bin TL'lik evimizin. Ve döndük, dön babam. Burada da ledler bir şeyler bir şeyler yapılmış. Ve bu da ikinci banyomuz. İkinci banyomuz. Evet, bu da ikinci banyo, fiyatı 2 milyon 850 bin lira. Fiyatı 2 milyon 850 bin lira. Yeni sıfır. Genel temizliği yapılmamış. Burada kalan son ev. O 2.950'lik satıldı. 3 milyon 200'lük satıldı. O bir tane İngiliz'in evi vardı. Yeşiltepe'de satıldı. Yani bu ara mahşeri bir kalabalıkla rağbet var. Onu söyleyebilirim. Paranız olur ya da olmaz onu bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar. Evet, geldik geldik geldik. Geldik. Kusura bakmayın, içi çok temiz değil. Burası salon. Yine ışıklar ışıklar görüyorsunuz. Denizi teras gibi görmese de kıyıdan köşeden yine deniz görür. Debi derya deniz manzaralı. İyice gösterdin babam burayı. Salonu iyice göster, sonra mutfağı göstereceğiz. Evet, bu da salonumuz ve döndük. Burası da mutfağımız. 2 milyon 850 bin lira, 2 milyon 850 bin lira. Evet sevgili arkadaşlar, bu da mutfağımız. Yine akıllı sistem merkezi bilmem ne bir sürü var. Evet, şömineyi de gösterdin mi? Şöminemizi de göster, sonra balkona çıkacağız. 2 milyon 850 bin TL. 2 milyon 850 bin TL. Bu da şöminemiz sevgili arkadaşlar. Klima tesisatı komple var, şömineyi de gösterdik. Ve buradan ne yapıyoruz? Buradan bu güzel balkonumuzu da gösterelim. Debi derya deniz manzaralı. Evet, balkonumuz da burada full manzaralı, deniz manzaralı. Şu satılan evi de bir göster. Bakın arkadaşlar, bu ev bunun aynısıdır. İşte bakın, bu satıldı bu ev. 2 milyon 950 bin lira. Burada 3 milyon 200 de vardı. O da satıldı. Sizi bir de tuzağa getirmiyorum. Durum bu. Doğru neyse sizinle paylaşıyorum. Evet, şimdiye kadar ne gösterdik? Şimdiye kadar İki oda, iki banyo gösterdik, bir teras gösterdik en yukarıda. Ve alta indik, salonla mutfağı gösterdik. Burada koridor, burada koridor. Burada bir banyomuz daha var. Bu da üçüncü banyo. Üçüncü banyo. Sevgili arkadaşlar, bu da üçüncü banyomuz. Evet, bu da üçüncü banyoyu da gösterdik. Şimdi aşağı inelim. İki odamız daha var. Yer engebeli olduğu için, yukarı ile aşağı arasında meyilli olduğu için böyle. Yukarıda böyle havuz var, üstte de yol var. İşte böyle meyli geçiyor. Buraya da iki oda koymuşlar ve iki odamıza bakalım. Sevgili arkadaşlar, bazen şey oluyor. Bazen var mala mını demek istiyor insan. Bazen bir aslan bir ceylanı parçalıyor ya Sahra çölünde, böyle deriz. Aa, bu neyin nesi? Kendimiz de tavuk kesip yiyoruz, gözümüz görmüyor. Yani biri diyor ki ya oha diyor, siz yamyam mısınız, milleti kandırıyor. Vallahi biz kandırmıyoruz ya. Bir sterlin olmuş 13, belki yıl sonuna kadar kaç para olduğunda belli olmaz. Ama insanlar istiyor ki hani beni bağışlayın. Bizim gurbetçiler başımızın tacıdır. Bizden, ben bilmişlik yapmıyorum. En azından böyle arz ediyorum. İstiyor ki ya sterlin 100 olsun, o 10 lira verip bir villa alsın. Ya böyle bir şey de yok yani. Allah da yedirir mi? İnsan madem o kadar delikanlı ülkeni seviyorsun, bir ekonomiyle gel yatırım yap, bir şey yap. Millete yamyam falan deme. O yüzden ben o örneği verdim. Hadi Amerika, İngiltere bizi sömürüyor. Ama biz de baksana diyoruz ki evet arkadaşlar, bu da üçüncü odamız. Burada straforlar var. Kusura bakmayın. Evet, bu straforlar inşaatta artık kalmış. Burada da havuzu göster. Havuzumuz da burada, bakın. Evet bakın. Yer seviyesinin 1 metre altındayız. Burayı da gösterdik ve Ejder şu diğer odaya geç, dördüncü odaya buradan geç, dördüncü oda. Ha, burada banyo varmış, özür dilerim. Bu da dördüncü banyo. Bu da dördüncü banyo. O da çağrı, dördüncü banyo. Evet. Bazen diyor ki bu aslan bu ceylan nasıl yedi, ama kendimiz de efendime söyleyeyim, tavuk kes, koyun kes, ye ye, oh, ayran iç. Evet. Burası da dördüncü oda. Bütün odalar ebeveyn banyoludur. Dört oda, beş banyosu var. Dört odanın dördü de ebeveyn banyoludur. Yeni sıfır böyle cicili micili bir evdir. Evet, yerler granitli, kapılar falan şu bu. Bu da beşinci banyomuz. Dört tane oda var ya, dört odanın dördünde de banyo var. Bir tane de ortada bir banyo vardı. Onunla beş. Kaç dakika çekim yaptık?
7.
Sevgili arkadaşlar, burayı da size arz etmiş olduk. Bahçede buradan çıkabiliriz. Çimler mimler ekilmemiş. Buranın aidatı maydatı yok. Tek havuz masrafı var. Ve etrafta böyle sevgili arkadaşlar 2 milyon 850 bin TL bu evimizde size, bize, hepimize hayırlı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.